Tamamen sessiz olmayı başarabilir miyiz? Tamamen böyle çıtsız. Ne olursunuz 5 dakika. Olabilir miyiz? Başarabilir miyiz bunu istersek? Hadi bunu başaralım mı? 1, 2, 3, tıp. Şimdi çok önemli. Bak gene bak. Tek tek söyleyeyim mi kimin konuştuğunu? Arkadaşlar, bu iş birlik beraberlik işi değil mi? Şu an sahneye alacağımız kişi sizlerin hayatında birçok şeyi değiştirebilir. Tek yapmanız gereken şey şu an konuşmamanız. Bazen hayatta bazı şeyler çok basit ama bunu herkes başaramıyor. Bantları kullanmak kolay bir şey mi? Ama herkes kullanıyor mu? Hayır. Ama diyoruz ki kullanırsan zengin olursun ama kullanmıyor. Bazen hayatta her şey çok basit olabilir. Şu an nasıl sessiz olun dediğim gibi. Ama herkes bunu başarabiliyor mu? Hayır. Ama o sessiz olanlar kazanacak, söyleyeyim size. Ve öyle birisi gelecek ki şu an gerçekten benim ilk gördüğümde, bu şirkete başladığımda etkilendiğim apprentice kariyerindeydi. Ve onun o dönemdeki belki o minnacık bir geliri bizim için devasal bir gelir gibiydi. Ve şu anda bu işten ne kadar kazanabileceğini tahmin bile edemez, hayal bile kuramazsınız. Çünkü biz başladığımızda da kuramadığımız noktalara geldik şu an. Ondan öğreneceğiniz çok şeyler var. O genç yaşına rağmen şu an dünyaya imzasını attı. Bakın Türkiye'den bahsetmiyorum, One More'dan bahsetmiyorum. Şu an dünya onu biliyor. Dünya biliyor ismini. Öyle birisini alacağız.
Evet, gerçek lider size baktığında gördüğü şey siz değilsinizdir. Sizden ne olacağını gören ve bunu size inandıran kişidir. Öyle birini alacağız.
Şu an onu gördüm, çok heyecanlandım.
Dünya çapında organizasyon filoları kurmuş, uluslararası Diamond Master Zeynel Açıkel.
Diamond Master Zeynel Açıkel.
This ain't a song for the broken hearted. No silent prayer for faith departed. I ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it out loud.
It's my life, it's now or never.
Evet.
I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life. My heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life.
Teşekkür ederim. Harika gözüküyorsunuz, harikasınız. Enerjiniz şu anda ortamı ısıttı bile. Gerçekten çok heyecanlıyım olacaklar için. Çok heyecanlıyım. Bir rüyanın gerçek olduğu ana da hep beraber şahitlik ediyoruz. Ve bugünü bir kenara not alın. Hayatınız 19 Mart'tan öncesi ve 19 Mart'tan sonrası olarak şu günden itibaren bir milat başlıyor arkadaşlar. Ne demek istediğimi bundan birkaç yıl sonra çok daha iyi anlayacaksınız. Çok teşekkür ederim sevgili dostlarım, beni muhteşem davet ettiler. Gerçekten bir ara böyle arkama baktım. Allah Allah, son dakika konuşmacı mı değişti acaba? Başka biri mi geliyor? Meğersem benden bahsediliyormuş. Sağ olsunlar. Güzel bakan güzel görür. Çok övgü dolu sözlerle davet ettiler. Fakat açık konuşmak gerekirse beklenti yükselmesin. Dünyada bulabileceğiniz en sıradan, en normal insanlardan biriyim. Özel hiçbir becerim yok. Özel hiçbir yeteneğim yok. Sadece ve sadece aramızdaki tek bir fark var. Allah bana bu fırsatı 46 ay önce karşıma çıkardı. Görmeyi nasip etti ve hayatımız değişti. Birçok insan gerek özel hayatımda, gerek eğitimlerde hep şu soru soruyor. Nasıl oluyor da onlarca farklı, yüzlerce farklı karakterden insan, farklı eğitim seviyelerinden, farklı meslek gruplarından insan, hatta farklı din, ırk, inanışlardan gelen birçok insan bir salonda toplanıyor ve her meslek grubundan, her kıtadan başarılı insan var. Bunun tek bir cevabı var arkadaşlar. Ürünler. Ürünler. Ürünlerin bir tek ağzı yok, bir de ayakları yok. Onlar da olsa bize gerek kalmayacak. Ama merak etmeyin, az önce kuliste öğrendim. Mustafa Bey uzun yıllar ürünlere ağız ve ayak koymayı düşünmüyor. O yüzden çok uzun süre bu işten ekmek yiyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten olacaklar için çok heyecanlıyım.
Başka hiçbir fırsat yok ki birçok kıtadan insanın bir araya getirip, bakın şu anda tam 26 ülkede bizzat organizasyonumuz oluştu ve benim Türkçeden başka konuştuğum bir dil yok. Hani 3-4 dil bilen biri zannetmeyin. Bu iş için dil bilmeye de gerek yok. Günün içerisinde Rudy'yi hatırlıyor musunuz? İsmet'i ne dediğini birçoğumuz anlamadık değil mi? Ama hissettik. One More ağızdan ağza yapılan bir iş değil. One More kalpten kalbe yapılan bir iş arkadaşlar. Dünyanın en basit işini yapıyoruz. Az çok hikayemi bilmeyen var mı? O salonun büyük kısmı bilmiyor. Aynı sizler gibi tanıştık. 46 önce, hatta 50 ay önce yaşadığım trajedik bir olaydan sonra açıkçası iflas ettik. Her şeyimizi kaybettik. Sağlığımız gitti, paramız gitti, dostlarımız gitti, <laughs> gayrimenkullerimiz gitti, prestijimiz gitti. Her şeyimizi kaybettiğimiz dönemde, ama daha da önemlisi annemin sağlık problemlerinin de daha kötüye gittiği bir dönemde ki günün başında kendisiyle çok az da olsa tanışma fırsatı olanlar oldu. Acaba anneme bir şifa olabilir mi diye bir arayışa girdim bir dönemde. YouTube'da bir videoda One More ürünleri karşıma çıktı. Olayların buralara geleceği, bu noktalara geleceği. Yani bir gün Zeynel battığına sevineceksin. Hatta binlerce kişinin önünde annenin, kızmayın bana ama sağlık problemi yaşadığına neredeyse mutlu olacaksın deselerdi, büyük ihtimal bunu diyene çok hoş davranmazdım. Kim sevinebilir ki? Fakat hayat bana şunu öğretti ki, hayatta her felaket bir fırsat yaratıyor. Görebilen insanlar için. Hayatımın en büyük felaketi aslında en büyük fırsatına dönüştü. Ve bir paket Painless arkadaşlar. Sadece bir paket Painless'le başladı bütün macera. Annemin aldığı sonuç, ağızdan ağza tavsiyeler, mahalleden mahalleye, şehirlerden şehirlere, ülkelerden ülkelere ve hatta şu anda salonda olduğu gibi kıtalardan kıtalara yayıldı. Ve sadece 46 ay içerisinde organizasyonumuza 100 binden fazla insanın bir araya geldiği, devasa kitlelerin oluştuğu inanılmaz bir iş ortaya çıktı arkadaşlar. Emin olun başlarken ben de bu kadar buralara geleceğini tahmin etmiyordum. Tek bir hayalim vardı.
Acaba bir yılın sonunda bu işe başladığımda 5.000 lirayla 10.000 lira arası para kazansam Allah'tan daha ne isterim ki? Hatta 3 yılın sonunda ayda 10-15 milyar kazansam, 6-7 sene sonra, 8-10 sene sonra ayda 30-40 milyar kazansam Allah'tan daha ne isterim ki diyordum. Ki Türkiye standartlarında bu istediğim şeyler de muhteşem. Hatta dünya standartlarında da böyle, emin olun. Fakat hesapta olmayan bir şeyler oldu. Ürünler tahmin ettiğimizden daha güçlü çıktı. Daha fazla sonuç verdi. Marketing plan, kazanç sistemi tahminimizden daha fazla insanı mutlu etmeye başladı. Ve ortaya mutlu insanlar ordusu çıktı arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Çok mutluyum. Biz bizeyiz artık, yabancı yok. Neredeyse saat sabah 10'dan bu saate kadar beraber kaldığımız dostlar artık benim için aileden sayılır. Çok özel bir şeyimi paylaşmak isterim. 13 yaşında annemle babam ayrıldı. Ben annem, dedem ve anneannemle büyüdüm. Annem terzi, terzilik yaparak beni okuttu. Dedem inşaat işçisi, anneannem de ev temizliğine giden bir bayandı. Yani orta sınıfın daha altında bir ailede büyüdüm. Yaklaşık 17-18 yaşına kadar hiç sezonda alınmış kıyafetim olmadı mesela. Hep anneannemin ev temizliğine gittiği zenginlerin evinde küçük kalan kıyafetleri giydim. 17 yaşıma kadar. One More sıradan insanlara sıra dışı yaşam tarzı sunan muhteşem bir fırsat. Az önce ta Endonezya'nın bir köyünden gelmiş bir milyoner gördünüz. Kaldığı evi görseydiniz inanamazdınız, ben gördüm. Ve çok heyecanlandım. Çünkü onunla ilk tanıştığımız günü hatırlıyorum. Online, tam 16.000 kilometre öteden bir Zoom konferansı yapmıştık. Ve bugün sahnedeydi. Hepimizi gözyaşlarına boğdu. İsmet Erkan hatırlıyor musunuz? Burada durdu. Ona denge testini Endonezya'da ben yaptım. Düşünebiliyor musunuz? Bir otelin lobisinde, Palman adına bir otelin lobisine geldiler. Korkuyorlardı, kararsızlıkları vardı. Acaba gerçek miyiz? Onlara zarar mı vereceğiz yoksa fayda mı vereceğiz diye tedirginlikleri vardı. Oturduk, hiç unutmuyorum. İşte Gürkan Bey onlara işi anlatıyordu. Ben İsmet'e ilk denge testi yaptığım günü hatırlıyorum. O şaşkınlıklarını, eşiyle olan böyle birbirlerine sarılmalarını, o küçük grubun yaşadığı o heyecanı dün gibi hatırlıyorum. Bugün Top 25 listesindeydi arkadaşlar. Ve Pearl Master olarak sahneye çıktı. İnanılır gibi değil. Rüya gibi. Bunu neden anlatıyorum? Emin olun birçoğunuzdan daha standartları düşük başladık belki bu işe. Şu anda birçoğunuz bizden çok daha şanslısınız. One More artık inanılmaz güçlü, inanılmaz büyük.
Ve 18 yaşında bir karar aldım. Aileme hak ettiği hayatı yaşatma kararı. Çünkü onlar benim için çok bedel ödedi. Annem gece gündüz çok çalıştığını bilirim. Hatta bir anımı anlatmak istiyorum. Şu an annem aranızda değil. Dedem tabii belli bir yaşta olduğu için otele geri gönderdim kendilerini. Duymasını isterdim ama hep anlatır. Yakından annemi tanıyanlar olursa bu hikayeyi ondan da çok dinleyeceksiniz. Benim annem gelinlik dikiyordu. Bir gün dükkanda beni tek bıraktı. 9 yaşındayım. Tabii o an korktum. Küçükken de abilerimiz hep korku filmlerinden hikayeler anlatırdı. Ben de tek başıma kalmaktan çok korkarım. Hala da öyleyim. Hep yanımda dostlarım olsun isterim. Belki de bu yüzden. Ve bir an korktum, böyle odada, dükkanda, küçük bir dükkandı. 3 tane gelinlik asılıydı. Doğal olarak asılı gelinlikleri görünce daha da korktum. O panik haliyle ben elime bir makas aldım ve bütün ama bütün gelinlikleri kestim. Düşünebiliyor musunuz? Paramparça yaptım o korkuyla. Ve hüngür hüngür ağlıyorum. İş hanındaki komşular toplandı. Tabii bir gelinliklere bakıyorlar. Bir köşede ben 9 yaşında ağlıyorum. Korkmuşum. O sırada annem geldi. Allah razı olsun. Eğildi. Özür dilerim dedi geciktiğim için. Ve beni öptü. Şiddet uygulamadı. Sevgi uyguladı. Anneannem, dedem hep okursan iyi bir hayatın olacağımı söyledi. Onları utandırmamak için üniversiteyi kazandım. Eğitim hayatım boyunca sağ olsunlar bana destek oldular. Ve 18 yaşındayken aldığım radikal karar şuydu. Ben de bir gün aileme hak ettiği hayatı yaşatmak istiyorum. Tek motivasyonum buydu. Ben çok uzun yıllar sadece makarna yiyerek de yaşadım. Hala da yaşayabilirim. Benim için önemli değil. Ama benim ailem ve dostlarım iyi ve mutlu olduklarında ben o zaman mutlu olduğumu fark ettim. Ve o günden beri hep bir arayıştayım. Ve çok mutluyum. Bu fırsat karşıma 30 yaşında çıktı. Hayatımın en zor döneminde. Ve ben de değerlendirdim. Bu yüzden her yere düştüğünde tekrar ayağa kaldıran, her pes etmeyi düşündüğümde tekrar bana cesaret veren ve her kararsızlığa düştüğümde bana bakışlarıyla güç veren aynadaki Zeynel'e hepinizin huzurunda çok teşekkür etmek istiyorum. Bana vazgeçmemi sağladığı için, nedenlerimi hatırlattığı için. Unutmayın, herkes bir gün ölecek yaşta. Bugün sadece başardım kelimesini anneme ve dedeme kullanabildim. Çünkü 7 ay önce anneannem hayatını kaybetti. Biliyorum şu anda görüyor hepimizi. Anneanne başardım.
Teşekkür ederim. Sakın üzülmeyin. Şu anda muhteşem bir hayatım var arkadaşlar. Hayatımda şu anda tek problem olmayan şeyi size söyleyeyim: para ve zaman. Artık kendime ve aileme ayırabileceğim çok fazla boş zamanım ve çok ciddi gelirlerim var. Ben yaptım. Şimdi sıra sizde. Bana sunulan bu fırsat artık sizin avuçlarınızın arasında. Siz ne yapacaksınız? Ben aileme şu anda istediği standartları sağlıyorum. Ya siz? Çocuklarınıza, annenize, babanıza, kardeşinize, arkadaşlarınıza. Şu an en yakın arkadaşlarımın tamamı One More içerisinde. Kimi hemen katıldı? Hikayesini duydunuz. Sayın Soykan Pancıroğlu, Safir Master olarak bugün aranızdaydı. Ona tekrar tebrik ediyorum. Başka bir en yakın arkadaşım 2 yıldan sonra katıldı. O da yine Diamond Master olarak aranızdaydı. Sayın Gürkan Kandemir. Ve şu anda aranızda oturan birçok Master asistan kariyerinde en yakın arkadaşlarım var. En az kazanan ayda 40-50 bin TL, hatta aralarında benim kadar kazananlar var. Şu anda ailemin ve en yakın arkadaşlarımın hayatına dokundum. Çok mutluyum. İnanılmaz keyifli. En keyifli yanı da artık borç istemiyorlar. Aklınızda bulunsun. Hani borç isteyen akraba ve arkadaşlarınız varsa tamam. Hatta çok komik, geçen gün Zoom yaptık. 1000 kişiden fazla katılan oldu. Var mıydınız o Zoom'da? Giremeyenler oldu. O Zoom'a biri yazmış, Zeynel Bey biz sizinle uzaktan akrabayız diye. Tanımadığım o kadar çok akrabam oldu ki şu anda. Anlatamam size. Ama gerçek dostlarım, gerçek ailem şu anda bu salonda bulunan ve One More ürünlerini kullanan herkes. Ama herkes. Bu hayatta beni sadece mutlu eden şey ailemin mutlu olması, dostlarımın gülüyor olması ve size söz veriyorum. Ben hala sahadayım. Hala çalışıyorum. Eşim ve ben günde 16 saatimizden fazlasını One More için harcıyoruz. Bunun sebebi para değil. Emin olun değil. Eğer para olsaydı şu anda zaten ulaşmıştık ve sabah uyanmak için hiçbir sebebimiz kalmamıştı. Şu anda bunu sağlayan tek bir şey var. Yaşadığımız bu maddi ve manevi hazzı hayatımızda, çevremizde, yakınlarımızda, One More ailesinde daha fazla kaç kişi yaşayacak? Bu illa alt ekibimiz için geçerli değil. Kardeş hatlarımız için de geçerli. Şu anda bu salonda bulunan, One More çatısı altında bulunan herkes benim ailem arkadaşlar. Ve ben ailemi hiçbir zaman yalnız bırakmadım. Size söz veriyorum.
Önde oturan master ve üzeri tüm liderlerimiz adına söz veriyorum. Şu anda çok güçlü bir takımız. Şu an en güçlü, en iyi ürünler bizde. En iyi marketing plan bizde ve en güçlü liderlik bizde. Sadece ülkelerinize, şehirlerinize, kıtalarınıza geri döndüğünüzde en iyi ürünler bizde, en iyi marketing plan bizde ve en iyi liderler bizde diyebilecek, bize inanan, bize güvenen ailemize ihtiyacımız var. Hazır mısınız? Hazır mıyız? One More'da başaramamanın tek bir yolu var arkadaşlar. Hatta özür diliyorum, iki yolu var. Biliyorum bugün belki buraya ilk kez gelenler var. Daha One More ürünlerini kullanmamış dostlarımız var. One More'da en zorlandığım şeyi size itiraf edeceğim. En zorlandığım şey şuydu. Ve bu işte başarısız olmanın ilk adımı. Başlamamak. Başlamamak. En zorlandığım şey bu işe başlamaktı arkadaşlar. En zorlandığım şey ilk başlarken aldığım o 1000 puanlık paketti. O kadar zorlandım ki onu yaparken utanç verici, düşünebiliyor musunuz? 30 yaşında üniversite mezunu bir adam, birçok iş deneyimi olmuş ve cebinde 1000 puanlık paket alacak parası yok. Çok acı vericiydi. O gün gerçekten hayatımla ilgili en önemli kararlardan biriydi. Param yoktu. Günün başında da söyledim. Ama borç alabileceğim arkadaşlarım vardı. Dostlarım vardı. Sağ olsunlar. İnancım onları inandırdı ve bana bu anlamda yardımcı oldular. Peki, başlamak için neye ihtiyacınız var? Söyleyeyim, çok basit. Başlamak için en az benim kadar korkak olmanız lazım. En az benim kadar korkmanız lazım arkadaşlar. Ailenize hak ettiği hayatı yaşatamamaktan korkmanız lazım. Annenize istediği elbiseyi alamamaktan korkmanız lazım. Çocuğunuz bir gün akülü araba isterse alamamaktan korkmanız lazım. İyi bir üniversitede okumak isterse ve param yok cevabını vermekten korkmanız lazım. Olur da bir gün en büyük korkum neydi biliyor musun? Ailemden bir gün bir hastalanır da hastaneye giderse hastane masrafları beni çok korkutuyordu. Eğer benim kadar korkuyorsanız o zaman doğru zamanda, doğru yerde ve doğru insanlarlasınız arkadaşlar. Kimler benim kadar korkuyor? Kimler? Bu birinci adım. Başlamamak.
Başlamak için ihtiyacınız olan tek şey korkmak. Geleceğe kaygıyla bakıyorsanız benim gibi, o zaman doğru adrestesiniz. 2, başladığınız zaman bırakmamanız lazım arkadaşlar. 46 ay geçti. Binler değil, 10 binlere seminer verdim. 10 binlerce kare insanlarla fotoğraf çekindim. 10 binlerce insanın 46 ayda hikayesini dinledim. Ve herkes geldi heyecanla yapacağım dedi. Ben bu işte başarısız hiç kimseyi görmedim ama hiç kimseyi. Fakat başarı yolunda ilerlerken bırakan çok insan gördüm. Muhteşem başarı hikayeleri dinlediniz. Masterlar, Pearl Master'lar, Safir Master'lar, hatta Diamond Master'lar. Hepsinin tek bir ortak özelliği var. 6 ayda başarını duydunuz. 4 ayda başarını duydunuz. 1 yılda, 2 yılda, 3 yılda, hatta 4 yılda başarı duydunuz. Soruyorum. Bir master, bir Pearl Master olmak için ki çok iyi para kazanırlar. Haftalık binlerce dolar. 4 yıl sabretmeye değer mi değmez mi? Değer mi değmez mi? Peki bunun için neye ihtiyacınız var? Cesarete ihtiyacınız var arkadaşlar. Cesur olmanız lazım. Sıradanın dışına çıkacak kadar cesur olmanız lazım. El alem ne der diye düşünmeyecek kadar cesur olmanız lazım. Eğer el alem ne der diye düşünecek istiyorsanız onlar gibi giyinin. Onlar gibi uyuyun. Onlar gibi uyanın. Onlar gibi yemek yiyin. Onlar gibi düşünün. Başarılı olmak cesaret ister. Hayalleri için her sabah 7'de uyanmak cesaret ister. Ailenin hayatı için, dostların hayatı için, çocukların hayatı için tekrar başlamak cesaret ister arkadaşlar. Kimler cesareti var? Kimler en az bizim kadar cesur? Şu dakikadan itibaren dışarıda top 1'ler bizi bekliyor arkadaşlar. Potansiyel Diamond Master'lar bizi bekliyor. Henüz One More'u duymadılar bile. Bunun için sizin onlara söyleyecek cesaret dolu sözlere ihtiyaçları var. Onların gözlerine baktığınızda sizden alacakları cesarete ihtiyaçları var. Bazen bazı şeyleri kendiniz için yapmazsınız. Bazen sevdiğiniz insanlar için yaparsınız. Sevdiğiniz insanlara dokunmak için yeteri kadar cesaret var mı? Var mı?
Bir sonraki Vision Day'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Arar buluruz izini bilirsin, zır deliyiz biz hem yazında hem kışında. Nerede olsan seninleyiz, bir oluruz yolunda. Hadi bastır gönüller coşsun, o kupalar sana helal, al gel de buralar bayram olsun.